Marmara Ticaret serimizin 6. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölümde hatırlarsanız en son üstümüze 31 won kadar bir para almıştık. Şimdi bunu değerlendirmeye çalışacağız. Ticaret beklediğim gibi gidiyor fakat beklediğim kadar hızlı, hızlı ilerlemiyor maalesef. Daha biraz borcumuz var. Tabii siz bu bölümü izlerken borcumuz kapanmış olur mu olmaz mı pek bir fikrim yok. Umarım borcumuzu da kısa bir şekilde kapatırız. Videolar gerçekten beklediğimden güzel ilerliyor. İzlenmeleri olsun, yorumlarınız olsun, like'larınız olsun. Çok minnettarım, çok teşekkür ederim. Yayınlarımıza da katılmayı unutmayın. Orada daha keyifli, daha serbest bir şekilde zaman geçirebiliyoruz. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Şimdiden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi seyirler.
Now here's the story about a woman with dreams so picture perfect at 13 and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ilk itemimizi alarak başlıyorum. Bunları neden aldım? 504 won şu anda. Hemen gece gece zırh veyahut da silah basan varsa çekerler diye düşünüyorum. Toplam 10.5'a aldık. Satışımız şöyle sizinle beraber göstereyim. Seri satılsın diye biraz kase atacağız arkadaşa. Kusura bakmasın. 3.80'e koyduğum zaman bize yaklaşık buradan temizinden 1 won, 1 won 20 M gibi bir karı kalacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle gezinirken 1 won'dan da hemen bir tane Grena buldum. 1 won 5 M'e de bunu satacağız. Nasıl pazar arıyorum? Şöyle söyleyeyim. 1.37 aslında bu fake değilse, aynen fake maalesef. Fake değilse güzel kar bırakır diyecektim ki maalesef fake'miş. Şu şekilde genellikle zaten videolardan görüyorsunuz. İtem artık şu dakikadan sonra almamaya çalışacağım çünkü itemler biraz bekletiyor. Benim de bekleme gibi bir lüksüm yok maalesef bu aralar. Şöyle elmaslara bakıyorum, yakutlara bakıyorum. Yani 3M 5M kovalıyorum bu aralar. Çünkü dediğim gibi pazarda bekletilecek item alma gibi bir durumum yok şu anda. Borcum var. Pazarın biraz seri ilerlemesi lazım. Sattığımız, yani alacak olduğumuz itemlerin biraz hızlı bir şekilde satılması lazım. Simyalardan şu anlık bir karımız yok. 5M bir karımız var Grana'dan. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar hemen şöyle bir tane 2.60'dan kuşak aldık. Satışımız 2.75 olacak. 25M karla aldık. Teşekkürler arkadaşımıza çünkü chatten sattı bize.
Arkadaşlar şöyle ikilisi 81M'den bir tane yani bir adet iki adet ay taşı alacağım. Bunları 50-50 yani 1 won şeklinde satarsak buradan 20M karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle 3 won 85M'den de 200 daha iş hedefini aldım. Bunu 4.25'e pazara koyacağım. Mutlaka satılacaktır. Buradan da güzel bir 50M gibi karımız var. Şöyle bakıyorum da yani 4 wonlara var fakat 4 wonluklardan gidecektir mutlaka. Ben 4.15'e koyuyorum, 4.25'e koyuyorum. Hiç olmazsa kendi hesabımızı hazırladığımız zaman elimizde işimiz bulunmuş olur. Tabi acil bir durum olursa satarız. Arkadaşlar şimdi de şöyle 18 demiş bir kuşak buldum. Zu bandı. Yani müptezelleri oluyor. 18 demiş olduğu için de ben bunu 3 won'a satarım diye düşünüyorum. Buradan da yaklaşık bir 30 M karımız kalacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi 11 won'a burayı alıyorum. Satışımız 11.75, 12'ye belki zorlarız. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum kardeşimize, arkadaşımıza. Güzel oldu, iyi oldu. Arkadaşlar hemen şöyle arkadaşımızdan bir adet de değişmelik 5 efsun artı 9 cennetin gözü kolye alacağım. Pazarı kurmasını bekliyorum. Kendisi bizim için kurdu. Satışımız 5 olacak. Yani çıtırından bir 50 M buradan alacağız inşallah. Von yok. Aa evet. Doğru, Von yok. Kendisi yayında olduğu için her şeye hakim. Ondan sonra üstümüzde kalan paraya diyeceğim. Paramız kalmıyor. Şurada kötü ruhlar var. Bunları sattıktan sonra bir alev deneyelim diyorum. Çünkü alevlerin tanesi 34 M olmuş. Tabi enerji parçaları da o oranla biraz yükselmiştir. Fakat ne kadar çevirirsek bizim için o kadar kârdır diye düşünüyorum. Hemen şöyle arkadaşımızdan kolyesini alalım. Şimdi kurabilirsin kral. Hop, çektik. Aynen öyle. Hayırlı uğurlu olsun. 5 won'a koyduğumuz zaman gidecektir diye düşünüyorum. Aynen 5, 30, 40'a da falan koyabilirim. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi geldik Kızıl Alev denemesine. Tanesi 34 M olmuş. Ben bunları piyasayı bilmeyen biriydi galiba, arkadaştan çektim. Hepsini çektim. Direkt pazarını buldum. 4.5'tan çektim. Yani şu an anlık 4.5'tan çektim. Geri satsam bile buranın bana 2 won karı var. Çünkü şu an 7M oldu direkt. Yani 7M'den önce 4.5'a kurmuş. Galiba piyasayı bilmiyordu arkadaş. Ama biz içerik olsun diye alev taşı deneyeceğiz. Buraya masrafım 4.5 won oldu. Üçlüsü 1 won'dan sayarsak 3, 6, 9, 12. 12 tanesi yani 12, 13 tanesi bizim için eşit.
13'ün üstündeki hepsi bizim için kar. Şöyle biraz başta hızlı deneyeceğim. Bundan sonra yavaş yavaş gidelim bakalım. Hatta şöyle arka sayfaya alayım. Şurayı da kapatayım. Klasik yayın totemi. Ve İnşallah yani güzel bir oranda geçer. Hem buradan kar ederiz hem de geri kalanları tabii aldığım fiyatın hemen hemen 3'te 2 fiyatına tekrar geri satacağım. İnşallah yüksek oranda geçer. Yani çok zor şey bunlar. Biraz zor geçiyor. Fakat geçtiği zaman da güzel kar bırakabiliyor. Ama şu an bir tık korkuyorum çünkü bir kapatıp açasım geldi ya. Bir kapatıp açasım geldi. Çok yandı diye hissettim ama. Chatten tahminleri alabilir miyim? Zaten 3 kişiyiz. YouTube'daki arkadaşlarımız da yayınlara katılırsa daha çok oluruz diye tahmin ediyorum. Şöyle bir tahminleri alayım. Yaklaşık kaç tane denedik? Vallahi bir 50-100 tane falan denemişiz. Daha fazla denedik hatta. 200 tane vardı. Aynen. Buraya bakıyorum. Tabii buraya gelmez. 9 tane çıkarsa büyük zarar. 9 tane çıkarsa büyük zarar. İnşallah şöyle bir 13, 14, 15 görürüz. İkinci envantere geliyorum. Buradası ilk başta gelmişti. Şuranın karını söyleyeyim ben size elimizde kaldığı kadarıyla. Şöyle 30, 60, 60, 70 M gibi bir kar var sadece şuranın bize. Şöyle bakalım. Çok güzel. 15, 17, 18. Hem buradan hem de buradan çok güzel bir kar ettik. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Dönüştürdüğümüz kızıl alevleri şöyle 33.5'tan koydum. 4.5'a aldığımızı 6.700'e koydum. Yani bize buradan enerji parçaları ve kızıl alev dahil 3.5 won gibi bir kar var. Güzel. Bugün maşallah güzel ilerliyor pazar. Umarım bu şekilde devam eder. Gerçekten zevk almaya başladım yani uzun zamandır ticaret yapıyoruz. Yaklaşık 2-3 hafta olacak. İlk defa bugün bu kadar keyif aldım. Allah bundan aşağı düşürmesin inşallah. Arkadaşlar şimdi geldik. Hep ticaret hep ticaret olmaz. Muzlu kek arkadaşımızın 2 mitseyi geçerse 6 kötü ruh verecek. 6 kötü ruh 1 won 20 M yapıyor. Yani bizim için de kumar. Yani bizim şansımıza bağlı ama arkadaşım için kumar olacak. Şöyle map'te denersen çok mutlu olurum dedi. Şöyle 1'de 1 çok güzel. Kritik delici blok. Bu Mitsi'de gelseydi şu Efsun 30-35 won bantlarında gidebiliyordu. Olsun, en azından yakmadık. Şöyle 2'de 1 maalesef.
Şöyle güzel. Bu da geçti. Kalacak ya bak. Bir tane antika mutlaka tabağın kenarında. Aa, bak olmaz. Dur kal. Bu senaryoda kalmasın. Az önceki senaryoda kalsaydı tamam. Bu senaryoda kaldı. Kötü oldu maalesef. Ne yapalım? Üste gideyim mi? Yoksa bir tane daha getirirsin. Bunu da mı garantiye alırız? Biraz kötü geçti sanki. Vur vur komutu geldi. Hemen şöyle bir kapatayım. Şöyle bir simyacının etrafında bir tur atalım. Şöyle bir iki tur. Açalım. Arındırma, saflık derecesi. Ya hak. Abo, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Büyük zarar. Büyük zarar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kumarımız var. Arkadaşım bir antikası bir ev sosu kalmıştı. Ben de bir tane antika aldım. Şöyle bir teklif sundum. Dedim ki bunlar efsaneviye geçerse, vurduğumuz zaman Mitsi'ye geçerse ne gelirse yarı yarıya. Antikada patlarsa direkt senin bir antika bir efsanevini de geri vereceğim. Tamam dedi. İnşallah. Ya en azından deneyelim. Hani bir won 40 M önemli değil. Fakat deneyelim yani, bir Mitsi görelim. Efsun'una bakalım. Vurdum geçti. Çok güzel. Şimdi hemen şöyle şuradan şuradan şöyle şöyle. Efendim. Bir saniye yavrum. Vurdum. Ah, gene yandı. Gene yandı, gene yandı. Bu Mitsi'ye geçmiyor herhalde bu simya. Arkadaşlar şöyle vonumuzu bitirdik. 15M'den ya bir yakaladım. Tanesinden 4 toplam. 8M karımız var. Maksat şu üstümüzdeki parayı bitirelim. Şuradan da yaklaşık bir 8M, 16M. Bakayım daha dörtlüsünü o şekilde kuran var mı? Yani ya üstümüzdeki para bitsin diye şunları da alayım. Aynen. Hatta bunların 5'lisini bir ondan çok rahat satarız. Buradan da yaklaşık bir 25-30 M karımız var. Güzel. Parayı da bitirdik. Artık bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle pazarımdan 5.5 won aldım. 4.5 won'a aldığımız kolye. Değişmelik cennetin gözü kolye 5.5'a satıldı. Bir won karımız vardı. Hemen şöyle 19 emiş. Evet, yanlış görmediniz. 19 emiş kuşağı 2 won 42'ye aldım. Şuradan da bir 80 M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar yine maksat üstümüzdeki para, yani won biçimi bitsin. 1.20, 1.20, 1.25, 25'ten satışımız olacak. 10M, 10M'dir. Sağlık olsun. En azından won'umuzu bitirdik. Çünkü kafa yoramıyorum artık. Bakalım pazarımıza şöyle güzel bir satış olsun. Tekrardan sizlerle beraber olacağım. Arkadaşlar şöyle sargı bezlerinde gezerken aynen çok şükür fake olmasından korktum. Şöyle onlularını 4700'den alacağım.
Onluları şu anda 11-12'ye kadar gidebiliyor. Yani bizim tanesinden en kötü 5M karımız var. Toplamda 10 paket aldığımız zaman 50M kar. Üstümüzdeki parayı da bu şekilde M yani won değil de M bazında kaldığı zaman bu şekilde ufak tefek artı basmalarla değerlendirebiliyorum. Şu an tam 50M, 50M'den fazla ama 50M karımız var diyebilirim. Şunların hepsini çekeceğim. Kaçar tane kurmuşsa pazarını bulmakta uğraşamadım maalesef. Bakayım daha çok var mı? Yok, zaten bitmiş. Ama sonuncusunda bir pazarına bakmak istiyorum. Şöyle ben arkadaşın pazarını bulayım. Ha, hemen buradaymış zaten. Galiba şu tombik. Aynen öyle. Şu tombiye bir bakalım. Bu şekilde 200'lüsünü de uyguna koymuş. Artı 5. Şöyle 41, bu biraz abartmış. 10 kritik 5 TP. Aynen, başka bir şey yok. İyi güzel. Buradan şöyle 50, 55, 60, 70, 80. Güzel kar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar inşallah şu pazar fake değildir. Çok güzel. Çok güzel. 20 ölümsüz, 10 şeytan, 2 ona çektik. Emsallerini göstermem gerekirse işte sizlerle beraber bakalım. Ben en son hani 20 ölümsüzleri falan 3 won'a kadar çıktığını biliyorum. Ama belki piyasa düşmüştür. Hiç bakmadan aldım. Direkt 20 ölümsüz, 10 şeytan ve öyle 6. efsunu da görünce bir çekeyim dedim. 2 won'a şu ana kadar 40 M kârdayız gibi görünüyor. Ama ben 3 won'dan satılıyor diye biliyorum. Hatta yanında 10 şeytanı da olması lazım. Bakalım şöyle 2.70'lere geldik. Hala eşdeğer bir şey yok maalesef. 20 ölümsüz, 4 şeytanlısı var. 20 ölümsüz falan filan. 20 ölümsüz 6 şeytanlısı var. Bir saniye kral. 20 ölümsüz. 20 ölümsüz 6 şeytan. Yani biz bunu 3, 3.10, 3.20 bantlarında satarız diye tahmin ediyorum. Aslında satan arkadaş herhalde aynen 3.20. Biz de bunu 3.15'e koyarız. 1 won 15 M kar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi elimizde karımızı olan kötü ruhlar vardı. Onların karşılığında hidra aldık. Şöyle ben açacağım arka sayfada. Ön sayfaya gidecek çıkanlar. Ben bakmayacağım. Arkadaşlar bakacak. Tepkilerine tabii ki de güveniyorum. Hiçbir şekilde troll yapmazlar. Şöyle 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
1, 2, 3 tur. 1, 1, 1, 1. 1, 1, 1, 1. Şöyle 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Tak. Bir tık batış seziyorum ama inşallah korktuğum başıma gelmez. Bir metal bile bizi 2-10 kâra geçirir. Oo. Shit. Shit, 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 shit. Falan filan 4 götürür. 80M. Bir 10 emiş kuşağımız yok maalesef. Cadı falan filan. Bir tık içe girmişiz. Sağlık olsun. Arkadaşlar şimdi geldik. Bir arkadaşımızın kalkanını 9 deneyeceğiz. Şu an sabahın 5.30'u. Dedim ki yani bu kalkan burada geçsin. Sonra gel. Anladın işte. Öyle bir ihtimal yok. Yani bu kalkanın demircide geçme gibi bir ihtimali yok maalesef. Ama arkada bir geçti bu arada. Aynen. Tekrardan merhaba arkadaşlar. En son hatırlarsınız arkadaşımızın bir kalkanını basmıştık. O günden sonra, yani ondan sonra zaten <clears throat> yayını kapatıp yatmıştım. Pazarımızı kurmuştuk. Şöyle göstereyim. Pazarımızda 14, yani yaklaşık 20 wonluk bir satışımız var. Şimdi bu paraya ne yapacağız? Tabii ki de her zamanki gibi ticaret yapacağız. Dün aldığımız balıklar ya bilerin beşlisi bir won'dan biraz geç gidiyor ama gidiyor yani eninde sonunda. Sargı bezlerimiz durmuş. Muhtemelen kase yemişizdir. Ben bunların fiyatlarını düşürmeyeceğim. Belki yüzlü şekilde yapar satarım. Ondan sonra ay taşlarımız duruyor. Ay ışıklarımız duruyor. Şöyle bakayım. Yani güzel bandımız duruyor. Satılan ürünlerimiz vallahi kayıtlarda vardır. Şu an pazarı o kadar karışık kurmuşum ki onu da tam kayda girmeden önce düşünüyordum. Bunları bir düzenleyeyim, hani neyin satıldığını falan bileyim diye. Şimdi şöyle üzerimize paramızı alalım. Yavaştan ticaretimize başlayalım. Arkadaşlar hemen seriden şöyle iki tane titan dioksiti 2.10 70'e alıyorum. Bunların tanesini 1.75'ten kuracağız. Yani buradan bize yaklaşık 70-80 M gibi bir para kalacak. Güzel, hemen seri direkt kayda girer girmez parayı üstüme alır almaz titan dioksitlere baktım. Güzel başladık. Umarım güzel devam ederiz. Arkadaşlar hemen şöyle 10 M karına da bir tane kuşak çektik. Aslında bu 20 M kâra kadar da çıkabiliyor geceleri. Şu an saat 10.30, yani gece 1-2'de kuşaklar 70'i 80'i falan görüyor. Ama bir seri satılsın diye 10 M karına koyacağız. Hatta 70'e de koyalım. 15 M kârı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir diğer itemim şöyle 20 ölümsüzlü bir avanos küpe.
Bunlar en düşük 2.80'e falan gidiyor. Buradan da temizinden bir 30 M karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle 15'er M'den leylak toplayacağım. Yani 15'er M bana biraz ucuz geldi. Fakat piyasaya bakıyorum. Galiba şu an piyasada çok fazla sürgünde mama kasan mı diyeyim, hesap kasan mı diyeyim, artık başka yerlerden leylak falan bitkiler toplayan mı diyeyim bilmiyorum. Fakat bunları 15'ten toplayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi 15'ten sonra 17'ye kurulmuş. Yani buradan 20-22 M gibi bir karımız olacak toplu şimdilik atsak. Fakat leylakların 20-25'e kadar çıktığını biliyorum. Hani bekletir miyiz yoksa satar mıyız hiçbir fikrim yok. Aslında aynen biz elimizde kalmadan satalım. Buradan da 4, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, yani yüzdesini falan kestiğimizde şöyle 16-17 M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle 2.30'dan şunu, 2.75'ten de bunu alacağım. Bunları 3'er won'dan atacağım. Şu şekilde baktığımız zaman hatta buna da taş ekleyebilirim fakat attığım taşın masrafı geçer diye korkuyorum. Yani şöyle <clears throat> göstermem gerekirse aslında şunda da biraz kar var gibi. Hatta ben bunu da alayım. Biz bunları 3.5'tan koyalım. Gitmezse 3'er won'dan satarız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir 2 won 8M'den 4 taşlı 30 STR 10 şimşek 10 ateş. Yani 40 efsunlu fakat idare edilebilecek, yani iki elemente de idare edilebilecek seviyede. Almamın sebebi ise şu: 15 şimşek 500 EP'lisi 2.55, ondan sonra 4.50'ye kadar çıkıyor. Ben bunu 3.75 4 won bantlarında atacağım. Satılacağını düşünüyorum. Satılmazsa da fiyatını düşürürüz. En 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 kötü ihtimalle aldığımız fiyata geri satarız. Arkadaşlar yine geldik. Kızıl Alev taşı deneyeceğiz. Dün 33M'den atmıştık. Bütün hepsi gitmiş. Biz de üzerimizde M bandında kaldığı için neden denemeyelim dedik. Buraya 5 won para harcadık. İncilerle beraber, her şeyle beraber 5 won harcadık. Yani yaklaşık 10-12 tane falan çıkması parasını kurtaracak. Tabii 12'den yukarı ne çıkarsa bizim karımızdır. Yine dünkü gibi yapacağım. Şöyle şurayı kapatacağım. Burayı açacağım. Önce biraz hızlı hızlı vuracağız bakalım. İnşallah güzel geçiyordur. Yani dediğim gibi 12-13 tanesi bizim kendi paramızı kurtaracak. Onun üstü bize kar kalacak. 15 üstü aynen. 15 üstü bize kar. İnşallah dediğim gibi şöyle bir 15 üstü falan çıkar da Biz de inşallah kar etmiş oluruz. Şöyle tık, yani yavaş da pek fazla yavaş da yapmak istemiyorum. Var çünkü bayağı bir. Hızlı yapınca da sanki geçmiyormuş gibime geliyor. Psikolojik sıkıntılar yaşıyoruz. 21, 21'e de kabulüz. 17'ye 18'e de kabulüz. Yani kar her zaman kardır. Benim atalarım çok güzel bir söz söylemiş. Kar cebe yakışır. 30 M olsun bizim olsun. Ve şöyle bir laf da var yani atalarımızın. Zarar etmemek de bir kardır. Are you understand me? Son 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şimdi şuraya geliyoruz. Öncelikle bunları satacağız geri. Tanesi 6M'den sattığımız zaman 60, 60, 70 M buradan, 70, 75 buradan geliyor. Oo, çok güzel. 23 adet. Muazzam bir kar. Böyle üstünüze M falan varken değerlendirebilirsiniz. Teşekkürler. Arkadaşlar az önce 2.65'e aldığımız kuşak 2.75'e satıldı. Onun parasını çektik. Şimdi aynı senaryoyu bir daha yaşayacağız. 2.65'e aldım. 2.75'e yine satacağız. 10M, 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 10M diye diye bu şekilde katlayacağız inşallah.
Arkadaşlar şöyle şu an ben az önce hemen bir item şey yaptım, onu aldım. <laughs> Kabul diyorum. Şöyle 15 rüzgar, 10 şeytan. Ne oldu? Evet, benim oldu. Thank you. Hayrını gör. Evet.
Arkadaşlar şimdi üzerimdeki 25 won nereden geldi? Hemen açıklayalım. Bizim hatırlarsanız 50 won borç diye ayırmış. Hani borca vereceğimiz para diye ayırmıştık. Bugün arkadaşla konuştuk. Arkadaş hepsini beraber istiyor. Bize de biraz gün tanıdı. Biz de dedik ki 25-25 Ahmet abimle Hasan abimle beraber iki koldan hızlı giden itemlere sarılacağız. O yüzden bundan sonra içerikler yani çok dip fiyata item bulmadığımız sürece hani kuşak olsun, titan dioksit, alev, hani silah taşları falan. Videonun bundan sonraki kısmı bir tık bu şekilde olacak. Bunu da niçin yapıyoruz? Hızlı satılsın ki küçük karlarla yani sirkülasyon dönsün pazarda, elimizde para eksilmesin. Bu kafayla gideceğiz. Borcu tamamladıktan sonra riski alabileceğimiz itemler alırız diye düşünüyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun bakalım. Arkadaşlar şimdi 2 won 60 eme şöyle 19 emiş kuşak alacağız. Buradan da 40 em karımız var. Hemen başladık böyle kuşaklardan kolay gidip az ama öz para bırakabilecek itemlerden. Güzel oldu. 40 emle başladık. Yani gün içerisinde şöyle yaklaşık 3-4 saatte 10-15 won falan kasarsak çok rahat bir şekilde borcumuzu bir iki güne ödeyebiliriz diye düşünüyorum.
Kaç oldu? Arkadaşlar şimdi şöyle artılı 2 tane silah taşını 8'er won'dan çekeceğim. Bunları 9'ar won'dan attığımız zaman 2 won karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle 12 yabiyi 2 won'dan alıyorum. Yani altılısı 1 won şeklinde. <clears throat> Fakat biz beşlisini 1 won'dan satıyoruz. Yani 2 tane yabi bize burada kar kalmış oluyor. Bunun da karı 40 M. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi 2 won'a da burayı alıyorum. Burayı satışımız minimum 3 won olacak. Yani 1 won karımız da buradan var. Güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi 4 won'a da burayı alıyoruz. Burayı satışımız da yaklaşık 6 won olacak. Yani toplam arkadaşımızın itemlerinden yaklaşık 2 buradan desek 1.5, yani 4, 3.5, 4 won gibi bir karımız var. Kendisine teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şöyle 1 won 15M'den bir tane alev aldım. 1.25'e satacağız. 2 tane koymuştu. <laughs> Maalesef diğerini çekemedim. Olsun. 10M, 10M'dir. Şöyle sizinle beraber koyalım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bu gecenin sonuna geldik. Pazarımızı tıka basa doldurduk. Güzel bir satış bekliyorum. İnşallah yarına tabii KS yemezsek, çünkü bunlar KS yemeye çok elverişli itemler. Şunlardan biraz ümidim var. Gün içerisinde satılır diye umuyorum. Nereden baksanız böyle yaklaşık 15 saat falan yokum bilgisayar başında. Bakalım 15 saatte inşallah güzel bir satış yaparız ki seriyi daha seri bir şekilde devam ettirebiliriz. Arkadaşlar yeni bir günden hepinize merhaba. Dün hatırladığınız kadarıyla pazarımızı dolu dolu doldurmuştuk. Aldığımız balıklar olsun, arkadaşlardan aldığımız toplu itemler olsun. Şöyle 16, 23 won, 24 won diyebiliriz bir satışımız olmuş. Gayet güzel. Şimdi bu parayı değerlendireceğiz. Fakat burada bu bölümün sonuna gelelim. Videonun yeterince uzun olduğunu düşünüyorum. Bu tarz videolarımın devamı için lütfen kanalı desteklemeyi unutmayın. Abone olmayı, videolara like, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Umarım sizleri bu şekil videolarla mutlu edebiliyoruzdur. Şimdiden hepinize teşekkür ederim.